İyi misin?
Uğur Böceği sonunda bana yardım edeceksin değil mi?
Sana yardım ederim Chloe ama önce bana olanları anlatman gerekiyor. Baban yani kötü diktatör neden kızdı?
Aslında kötü ezik Marinette Dupain-Cheng yüzünden tabii ki. Sınıfımdaki kötü bir kız ve benden nefret ediyor. Herkesi bana karşı toplamış ve bana karşı...
Ha, dur, belki de tek suç Marinette'de değildir.
Tamam, tamamen Marinette'in suçu değil. Aslında bazen bana kötü davranıyor ama bu sefer babam kendisi kızdı.
Kendi kendine mi?
Evet, çünkü yapamadığı bir şey olmuştu.
Chloe benim. Uğur Böceği. Bana güvenebilirsin. Doğruyu söyle.
Bendim. Babamı incittim çünkü Paris'ten sonsuza dek gitmek istedim.
Okulda olanlardan dolayı mı? Marinette'in söylediklerinde samimi olmadığından eminim.
<laughs> Aslında o değil. Beni de çok ilgilendirmiyor. Benim burada kalma nedenim yok artık. Kimse beni sevmiyor. Arkadaşım yok. Ben işe yaramazım.
Aa, <clears throat> bir dostum bana kimse işe yaramaz değildir demişti Chloe.
<laughs> Ve senin için bunu söylemek çok kolay. Sen Uğur Böceği'sin, kahramansın. Bir amacın var senin.
Evet, tüm sorunları çözebilirim. Filminde bunu sen de söylemiştin.
Onu gördün mü?
Hı hı.
Aa, çok utandım. O film gerçekten çok saçmaydı. Tamamen saçmaydı, şimdi fark ediyorum.
Merak etme Chloe. Eğer istersen sorunlarını çözebilirsin. Senin de bir amacın olabilir ama bunu istemen lazım.
Ah, evet, istiyorum.
Chloe Bourgeois, arı mucizesi sana düşmanını dondurma gücü verecektir ve bunu kesinlikle iyilik için kullanacaksın.
Emrindeyim kraliçem.
Görev bittiğinde mucizeyi bana teslim edeceksin. Sana güvenebilir miyim Chloe?
Seni hayal kırıklığına uğratmayacağım Uğur Böceği. Polen, vızıltılar. <laughs> Kim olağanüstüymüş bakalım? Onlar mı yoksa ben mi?
Tam bir zafer için mucizelerini almalısın kötü kraliçe.
Son arı zehrini vermeden önce biraz eğleniyordum Hawk Moth.
Zıpla!
Arılarımdan kaçamazsınız. Ha! Uğur Böceği ve Kara Kedi'yi bana getirin. Şimdi dağılın.
Ne, beni pisi balığı falan mı sandın?
Bilmiyorum ama başka bir plan yapmamız gerektiğini biliyorum. Şanslı tılsım! Şnorkel mi?
Şanslı tılsımın çok espriliymiş. En azından boğulmayacaksın.
Boğulmak, bu bir fikir. Arılar sudan hoşlanmaz. Hı? Ha. Biraz kirlenmek zorunda kalabiliriz Kara Kedi.
Ne komik. Daha yeni duş almıştık.
Beni takip et.
Neredeler? Hı? Ah, bu iğrenç.
Kara Kedi şimdi. Ha!
Asla geri alamayacaksınız.
Artık kötülük yapamayacaksın küçük Akuma. İyiliğe dönüştürme zamanı. Yakaladım. Güle güle küçük kelebek. Mucize Uğur Böceği. Çak bakalım.
Çak bakalım.
Mucizeyi geri almam lazım Chloe.
Bana bir şans daha verin lütfen.
Audrey Bourgeois, olaylar hakkındaki düşünceleriniz nelerdir?
Bence Chloe olağanüstü biri olmadığını herkese gösterdi.
Anneni etkilemek için bunları yaptığını biliyorum.
Herkes hata yapabilir. Bir süper kahraman bile. Önemli olan onları nasıl düzelttiğindir. Mucizeyi kaybederek ben bir hata yaptım. Sen de onu vermeyerek hata yapma. Kahraman gibi davran.
Ve herkese olağanüstü olduğunu göster.
Teşekkür ederim.
Uğur Böceği, Kara Kedi. Çok özür dilerim.
Planımız şu.
İşte buradayım baba.
Ha?
Duygularını incittiğim için çok üzgünüm ama bu saçmalığı hemen kesmelisin artık.
Ah.
Ah tatlım, bu kostümle çok sevimli olmuşsun.
Ah, ve anne, lütfen normale dön. Seni böyle görmeye dayanamıyorum. Güçlerin saçma, tamamen saçma oldu.
Bu kadar yeter. Artık ben ne dersem onu yapacaksın. Bana verilen yetkiye göre mucizelerinizi bana vereceksiniz.
Ah! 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 Ah!
Bu şekilde olmaz. İnsanlar sadece tam güce saygı gösterir.
Haklısın Hawk Moth. Bana verilen yetkiye göre hepinizi esirlerim ilan ediyorum.
Bu balonu geçmek çok zor olacak.
Ah! Tüm şehri ele geçirecek. Ah! Şu bekçileri geçmem lazım. Şanslı tılsım.
Bu işe yarar bir şanslı tılsımmış.
Neyse, ben bunu kullanacağım.
Emin misin?
Evet, iğneni çıkarman lazım. Zehir! Kötü diktatöre odaklan, bekçilerle ben ilgilenirim.
Yo, yo, yo. Ama.
Üzgünüm baba. Sıra sende Uğur Böceği.
Artık kötülük yapamayacaksın küçük Akuma. İyiliğe dönüşme zamanı. Yakaladım. Güle güle küçük kelebek. Mucize Uğur Böceği.
Ne? Burada ne işimiz var? Bu sefer ne yaptın Andre?
Aa, olamaz. Bana partiyi kaçırdığımı söyleme sakın.
Evet, kraliçe arıyla Paris'i kurtarışımızı kaçırdın. Bu sefer gerçekten.
Anlıyorum Uğur Böceği. Vızlatılar. Süper kahraman olmak sadece sorun çözmek değildir. Ah!
<laughs> Çak bakalım.
Çak bakalım. Bundan emin misin Marinette?
Uzun uzun üstünde düşündüm Tiki. Doğru karar verdiğime eminim.
Git buradan.
Plan buydu ama kesinlikle hayır.
Dupain Cheng.
Pekala, zamanımız geldi. Artık gidebiliriz.
Sizinle New York'a gelmeyeceğim.
Ha?
Burada yapacak çok işim var. Sevdiğim herkes burada. Ailem, arkadaşlarım.
Kesinlikle hata yapıyorsun Marinette.
Yanılıyorsunuz. Sizin de hayatınızın büyük bir parçası burada. <laughs>
Chloe.
Ah. Neden beni sevmiyorsun anne?
Ama tabii ki seni seviyorum.
Kızınızın olağanüstü olmaması konusunda da yanılıyorsunuz. Aslında Chloe olağanüstü kötü. Yani karşılaştığım en kötü kişi. Hatta sizden daha kötü, şaşkın ve bencil olabilir. İkinize göre bir kaya bile daha sevgi dolu olabilir. <laughs>
Bu ne cüret?
Bu ne cüret? Ah?
Ah.
Gördünüz mü? Düşündüğünüzden daha da benzersiniz. <laughs>
Maria'nın dediği kadar kötü müsün sen?
Okulda tek bir arkadaşım bile yok Sabrina dışında. Ama onu sadece kullandığımı farkında değil bile. En sevdiğim şey Jean'ı sinir etmektir.
Yani Can'ıyım mi?
Adı her neyse işte Jean şey. Bavullarımı şuraya koy. Hayır öyle değil. Hepsini çıkart ve en küçükten büyüğe doğru yerleştir.
Sanırım seni yanlış değerlendirmişim Chloe. Marta, Marinette haklı. Sen de benim gibi olağanüstüsün. <laughs> Paris'te seninle kalmaya karar verdim.
Yani havaalanına gitmiyor muyuz biz?
Kovuldun.